Ormanlar fonksiyonlarıyla vardır. Eğer biz ormanlara belli fonksiyonları yüklüyorsak, örneğin siz karbon yutacaksınız, karbon tutacaksınız diyorsak, o kabiliyeti yeni dikilmiş fidanların gösterme şansı yok. Ne zaman belli bir yaşa gelir, o amacı daha çok gerçekleştirir. Şimdi sizin elinizde hazır karbon yutakları görevi gören 60, 70, 80, 90 yaşlarında ağaçlar varken bunun yerine ya ben başka yerde bunların kestiğim miktarı kadar dikeceğim demek, yani kusura bakmayın ama aklımızla alay etmektir. Ben 75 bin ağacı kesiyorum, onun yerine 150 bin ağaç dikiyorum. Paris İklim Sözleşmesi'nde vermiş olduğumuz sözü de kesinlikle yerine getirmemektir. O nedenle böyle bir açıklamayı ben valiliğe sırf işte bunu kamuoyuna açıklarken rakamsal olarak örnek verirseniz toplum ya kesiyorlar ama dikiyorlar der. En azından toplumun reaksiyonunu ya da bu konudaki tepkisini frenlemiş oluruz diye düşünüyorlar. Kesinlikle doğru bir yaklaşım değil. Özellikle bunu uyarmaya devam edeceğiz. Ormanlar, doğal ormanlar bizim baş tacımızdır. Doğal ormanlarımızdan vazgeçemeyiz.